İzin vermiyorum ki sen telefondan oynamayı.
İşte telefonla oynamak yasak.
Yok.
Yasin abim diyor hep telefonla oynuyor. Sen niye izin vermiyorsun ki diyor bize diyor.
Ama
Hadi git de geliyorum Dilan. Video çekeyim anneciğim birazcık haydi.
Anne bunlar gerçek mi?
Yok kızım gerçek değil onlar. Haydi git. Yürü git de geliyorum ben de haydi.
Tamam.
Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de çok şükür iyiyiz. Ayşe ablamgile geldim. Annemgilde kahvaltımızı yaptık. Oturduğumuz odayı süpürdüm. Aralığı falan süpürdüydüm de. Yine de biraz dağınıktı. Oralarda topladım. Tam temizlik yaparken Ayşe ablam geldi. Bizim motorundan aldı. Yağmur yağıyordu. Yağmurda yürümem diye hem de markete uğramış. Oradan gelirken de bizi aldı. Buraya geldim işte. Evi toparladık. Makinesini çalıştırdım. Soğan soydum birazcık. Soğan doğruyorum. İçli köfte yapacağız bugün. Sen ince yapıyorsun diye beni çağırdı. Beraber yapalım dedi. Şöyle bolca yapalım da dolaba atayım. Çıkarır çıkarır kızartırım dedi. O da evlerin işini görüyordu. Şimdi gelir. Soğan ufak ufak doğrayayım. Önce kıymasını kavuracağım. Ondan sonra da soğanını atarım üstüne. Sonra baharatlarını. İçini önceden hazırlayalım dedim. Soğusun da şekil vermesi daha kolay olur. İçi sıcak oldu mu bulguru da şey diyor. Bulgurun arasından yağlar çıkıyor. O yüzden kavuşturması zor oluyor. Dışını yoğururken bu da hazır olur soğan.
Kapıyı kapatın da içeri soğumasın. Ayşe kızım kapat oğlum kapıyı. Kapat.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Ben bugün gideceğim. Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Biz cumartesi çekiyor. Akşama gideceğim. Soner evde bugün izinli. Ne oldu Dilan?
Yasin değişe değişe oynar çocuklar.
Ama Ayhan'ın
Hı.
Ayhan'ın annesi niye izin vermiyor telefonu?
Ayhan'ın annesi de vermiyormuş izin.
Hayır.
Kızmış öğretmeni kızmış. Ayhan'ın öğretmeni niye oyna diyorsunuz şeyi telefonu değil. Ayhan'a da yasaklanmış telefon.
Bana?
He, sene de yasaklandı.
Ya anne.
Sultan da gelecek biraz sonra, ona da haber verdim. Geldi oturalım diye. O da gelirim diyordu.
Ama bu, bu, bu kedinin he, yemesini bozdu Yasin abi.
Ya niye yemeğesini bozdun kedinin? Çarptın mı? Çarpmış kızım yanlışlığına, bilerek bozmaz.
Oh.
O da on dakikaya çıkıyorum diyordu ya, yolda geliyordur herhalde. Hava bugün bir soğuk arkadaşlar, bir soğuk. Kış geldi artık. Kar bir yandan, yağmur bir yandan. Bacalardan dumanlar tütecek. Evin içi sıcacık olur, mutfak ne buz gibi olur kalan bizim.
Buradan Sultan gelecek mi?
He on dakikaya çıkıyorum diyordu ya, şimdiye çıkmıştır.
Nerede telefonu?
İyi?
Yasin telefonu.
Hı. Köftenin soğanını bol soydum arkadaşlar. Bir kiloya yakın köfte var, kıyma var. Bayağı soğan soydum. Az gelirse biraz daha soyarım, doğrarım. Soğanı da nasıl acıymış Ayşe'nin ne bir.
Esra hemen soğan niye acılı?
Zehir gibi gözümü neyin yaktı. Robotta çekeceğim. Geri de iyice şey gibi oluyor. İncecik oldu mu tadı tuzu olmuyor. O yüzden elimde ufacık ufacık doğrayayım. Ne arıyorsun Ayşe?
He?
Ne arıyorsun? Kombinini yapamadın mı? Tuvalet mi giyiyorsun yoksa vid- Ha, yoksa tuvalet mi giyiyorsun videoya çıkmaya?
Hepsinin odasını topladım da başımı hazırlıyorum. He. İş mi bitiyor, güç mü bitiyor? Saat bir oldu, bir işi bitiremiyorum.
Medine gitti, işler sana kaldı Melisa'yla sana.
Aynen öyle. Ben işte okula gidiyorum. Ben okula
Medine işi koruyordu, hazır oturuyordunuz. Şimdi işler sana kaldı. Ben de bir zorlanıyorum arkadaşlar. Dilan küçük. Büyüse şeyler yardımcı olur da şimdi ufak. Sofrayı götürüp getiriyor da yine de temizliğiydi, yemeğiydi, neydirken video çek bir yandan, temizlik yap, yemek yap. Her işe anneler koşuyor. Soğanı yıkasak da acısı gitse bari. Soğanı yıkasam da diyorum acısı gitse.
Temizlik yapacağım diye şalkım kaydı iyice. Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Hayırlı günleriniz olsun canlar. Herkeslere hayırlı hafta sonları. Nasılsınız inşallah iyisinizdir. Allah'ım her hepimize iyilikler versin inşallah. Daha elimi de kestiririm. Bak hele Nurdan şura nasıl şey etmiş.
Enişteme dedi ki bunu mu diyordun enişteme?
Volkan'a telefon açtım da çişmenin başlığını al gel diyor da iyi hatırlattın dedi. Geçen sene miydi neydi arkadaşlar, şura şöyle açarken çıktı. Elimin şurasını şöyle kesti. O da bir acıdı nasıl?
Nurdan bacımla mutfaktayız arkadaşlar. Şu suyun içine biraz çamaşır suyu döktüm. İnşallah üstüm başım çamaşır suyu olmaz. Nurdan süngeri nereye koydun?
Ne ya?
Hani? Aman.
İleğinin içinde.
Şuraya koyayım da. Anam biz kadınların işi niye bitmiyor ki arkadaşlar? Giriyor, çıkıyor, yiyor, yıkıyor, yiyor, içiyor. İş de bitmiyor, güç de bitmiyor.
Nankör ev işi, nankör. Yapıyor yapıyor aynı.
Vallahi. Hele benim evin işi hiç bitmiyor. Benim ev yola yakın, bazen çantayı alıyorlar, gezmeye gidiyorlar. Bak hele diyorum kendi kendime gezmeye gidiyorlar. Ne zaman işi gücü bitiriyorlar diyorum. Kıskandığımdan ne değil arkadaşlar vallahi. Gezmeye gidenler neydi? Benim işi bitirdiğim canlar vallahi saat üçü, üç buçuğu buluyor. Böyle iyice dip köşe yaparsan ta dördü beşi buluyor.
Kahvaltıyı geç yapıyor ya bazen ondan. İlken yapınca da mı aynı oluyor?
Aynı oluyor ya.
Akşamdan sabaha iş, iş bırakmayacağım. Akşamdan yapacağım işi ortalığı temiz bıraktın mı batmıyor. Akşamdan iş koydun mu vay haline.
Bir de çoluk çocuk oldu mu giriyorlar çıkıyorlar, hiç sabahtan belli gördün ya.
He. Dilan elli kere geldi mutfağa. Anne şunu istiyorum, anne bunu istiyorum. Bizimkilerin boğazı da durmaz zaten hiç.
Vallahi seninkiler yiyor Nurdan.
He, benimkiler yiyor.
Keşke Ayhan da yese. Vallahi arkadaşlar Ayhan hiçbir şey yemez. Yani seçici çocuklardan. Yiyenden korkmayacağım. Yiyen çocuk iyi olur aslında.
Annem diyordu Ayhan da yese keşke sizin gibi diyordu.
He. <laughs> Yemiyor anam yemiyor. Elime bir tabak alıyorum, arkasından geziyorum vallahi.
Öyle yaptığından yemiyor.
Yedi.
Karnı acıkınca gelir kendisi.
Onun karnı acıkana kadar ölür o. <laughs> Hiç aklına gelmiyor.
Abur cubur yemiyor.
Ben arkasında dolanmasam, yedirmesem hiç aklına gelmiyor arkadaşlar. Aman şunu da giyivereyim, aman şunu da içivereyim diye hiç aklına gelmiyor vallahi. Ya küçüklükten alıştırmadım ondan. Bak kız çocuklarım öyle değildi. Kendileri de yerlerdi, içerlerdi. Bir görseniz pek kiloluydu. Medine, Melisa.
Çok duygulandım. Bu sana nasıl yaptıysa bu gözlerimde.
Sabahtan belli ağlıyor Nurdan bacım mutfaktayım. <laughs> Buraya geldi, duygulanıp duruyor, ağlayıp duruyor. Ah bacım seni özledim. <laughs>
Hani iki tane maymun var ya, bacım, bacım.
Onlar benim keşfetime çok düşer.
Bana da geliyor. Bazen siz gönderiyorsunuz ya.
Öyle komik şeylere bakıyorum. Keşfetim hep maymun. Komik videolar. Nurdan, şurada şey vardı ya, görmedin mi?
Ney?
Şunun şeysi.
Onu ben makineye attım.
Ha, makineye mi attın bile?
Hmm, makinede iyi yıkanıyorum. Sen attın mıydı?
Ne zaman?
Yağdan sonra attın mıydı makineye?
He.
Niye yıkanmamış ya?
Makinem iki seferdir iyi yıkamıyor, niye yıkamıyorsa?
Parlatıcısı yok, tuzu yok onun.
Ondan mı?
He.
Hmm. Volkan'a diyeyim de alsın. Aman inşallah üstüm Nurdan şunu elimden al da inşallah üstüm beyazlanır. Keşke önlük giyseydim de. Üf, çamaşır suyu da beni kusuyor arkadaşlar. İçim bulanıyor.
Onsuz da temizlenmiyor ama beyazlamıyor.
Evet, bugün temizlik yaptıydım. Kafam dönüyor mu? İçim bulanıyor mu? Volkan geldiydi bana bir kızdı. Sen bu diyor kokuda nasıl duruyorsun diyor. Kendini de zehirleyeceksin <laughs> diyor.
Bir de onu başka deterjanlardan karıştırdın mı adamı nasıl kötü diyor.
Hmm.
Bir kere ben hamileydim Yasin'e karıştırdıydım da hastanelik oldum.
He.
Vallahi serumaya taktılar. Nefes alamadım. İlacı karıştırınca çok kötü oluyor.
Kaç tane şehidimiz var arkadaşlar. Türkiye'mizin, milletimizin başı sağ olsun. Rabbim ailelerine bol bol sabır versin inşallah. Ateş düştüğü yeri yakıyor vallahi.
Amin.
Görseniz nasıl ağlıyorlar. Yani ben bakamıyorum. Zaten duygusallık da üzerimde. Yazdık desen ağlayacağım.
Akşam Halim halam da öyle ağlıyordu yazık şey
Şehitlere mi?
Hmm.
Şehitlere ağlamadık mı var?
Ölümler çoğaldı anam vallahi durmadan şehit haberi.
Akşam da var ha, Instagram'da geziyordum.
Hı.
Sarhoşun birisi araba sürüyor.
<laughs>
Yaşlı adamın... Aman bir kaza zaten giydiğim. Önü açık.
Hı.
Sarhoşun birisi yaşlı adama çarptı.
Ama
Adam orada öldü. Vallahi hemen canınız he ölüm ne kadar yakın.
haberde.
Vallahi ensemizde ölüm.
Ne ya? Herkese hayırlı ölümler versin Rabbim arkadaşlar. Vallahi şimdi her şey kolaya çıktı. Her şey. Hele ölüm daha kolay.
Bunlar da
Bunlar niye çöpe atıyorsun?
Bunlara makine atacağım, atayım gitsin.
Ya
Ortada gezip duruyor.
sağlam değil mi?
Oo.
Hmm. Şimdi kavanoz kapaklarını niye atıyorsun?
<laughs> Gayrı önüme ne gelirse köteleyeceğim çöpe. <laughs>
İyi ki kendine atıp da kapağını kapatmıyor.
Ne yapayım, şeyden hoşlanmıyorum, kalabalıktan hoşlanmıyorum. Pisten, pasaktan hoşlanmıyorum, kalabalıktan hoşlanmıyorum arkadaşlar. Ruhum daralıyor resmen.
Pislikten kim hoşlanır kız?
Pislikten vallahi çok hoşlanan. Pasak pis şurada duruyor, kendileri yatıyorlar şurada öyle.
Öyle insanlar da var. Mideleri nasıl alıyorsa, işleri nasıl rahatlıyorlarsa.
Kimi insan şeyi sever.
Kaza mı?
Pasa değil.
Dağınıklığı.
Dağınıklılığı. Onu temizlik zanneder. Görer ama dağınık olarak görer.
Ha.
Sizlerin sağlığı, sıhhati nasıl ya canlar? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi? Buradan bizi kim izliyorsa herkeslere selam.
Ay.
Gördün mü?
Göz dağıtılır sana.
Daha kim gözü de gözleyecek?
Ne oldu kızım?
Hı.
Hı.
Aman olsun da. Su ne temizlemez. Her şey temizler su. Sağlık olsun. Kırıldı mı?
Dolaptan bir şey almadım.
Yok kırılmadı. Keşke kırılsaydı.
Burada kırılır ya. Bir ne alacaksın dolaptan? Mandalina da ye haydi.
Mandalina anne.
Neyse arkadaşlar, videomuzun devamında görüşürüz.
Ben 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 ben.
on iki dakika olmuş ama.
Tamam.
Olsun. Çekirdek de dokundu.
Ne?
O ne?
Çekirdeği süpürelim az sonra. Ne o kızım?
Şu mandalinayı alın da yiyin haydi. Onu öylece götür.
Şu balık mı?
Tabağıyla götür. Balık. <laughs>
<laughs> Hey al da yiyin.
Ya.
Annemgilde bir kere balık vardı. Annedir bu balıklar kımıldıyordu diyor. Bunu niye pişirdiniz diyor.
Ne diyor? Kırılıyor mu der?
<laughs> Kımıldıyordu diyor. Canlı, canlıydı ya hani.
Hı.
Onlar kımıldıyordu, kovada dönüyordu diyor. Niye pişirdiniz? Ben bunları yemem diyor.
Hey.
Vallahi. Şimdi yemez balık neyi.
Yok.
Ne et yiyor, ne tavuk yiyor. Mangalda pişirirsen yiyor, yoksa yemez. Tencere yemeyen neyi.
Anne tabak tabak tabak.
Dur ben sana vereyim dur.
Tabak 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 tabak
Al. Şöyle bulguru, ince bulgurla irmiği karıştırdım arkadaşlar, ıslattım. Çiğ köfte tepsisinde yoğursun Ayşe ablam. Benim kolumun kuvvetine yok.
Ben de sanki çok kuvvetli hatta.
Sen kuvvetli karısın. <laughs>
Ayşe kuvvetli o yoğurur.
Ama
Bilek güreşi yapalım. <laughs>
esas bir bilek güreşi yapalım kız, kim kimi yenecek iyi?
Ayşe bizi yener.
Ben küçükken ben pek çiğ et yemişsin, pek kuvvetliymişsin.
He.
Valla ben gerçek
Et.
Neymişsin?
kuvvetliyim bak. Vurdum mu adamı şöyle yapıştırırım.
Ama <laughs> gel.
Neymişsin?
Gel şu köfteyi de bir yapıştır şuraya gel.
<laughs>
Vallahi kız bir sürü de şey ıslatmışsın ona. Bunun içine yumurta neye kırılacak şimdi? Pul biber, ondan sonra karabiber.
Tamam kıralım.
Kimyon neyi katalım?
Volkan'dan bazen bilek güreşi yaparız. Volkan der sen de çok kuvvetlisindir valla.
Az sonra yapalım da çekelim, tamam mı? <laughs> Vallahi.
He.
Haydi. Yumurtasını neye kırayım? kırk beş milyara geliyordu anam taksitine, onu sordum da ben bir.
Yine uygun altmış yetmiş milyara göre.
Ama peşin alırsan yirmi sekiz diyor, taksitle alırsan kırk beş milyara geliyor.
Peşin al.
İşte bilmiyorum, peşin alacağım onu.
Dört tane yumurtamızı da kırdım arkadaşlar. Birazcık tuz atayım, karabiber atayım. Sonra yoğuralım. Hani kız baharatlar? Şuradan baharatları. Ayşe salçayı sen niye götürdün? Salça da atacaktık.
Sen söyledin ya götür diye ondan.
Ben mi söyledim? Salçası da taş gibi bir iyi salça yapmış ablam. Vallahi. Kaşığıyla ayıramadım da patlattım.
Karadeniz salçanın hali başka olur.
Ama güzel güzel oldu. Yurt dışından ne kadar sipariş veren oldu da şey gitmedi, gitmedi.
Güzel olmuş diyorum işte.
Yani kendime çok az kaldı.
Sert olmuş diyorum. Sert güzel olmuş.
Pek sert de değil, pek cıvık da değil.
Az bir şey katsan şey diyor, kızartıyor hemen.
He işte.
Biber mi?
Getirsene salçayı.
Biberine domates karışık.
Kıymamızı öldürdüm arkadaşlar. Kavruldu birazcık. Şimdi de soğanımızı katayım.
Niye öldürdün?
Soğanı da
Yazık değil mi?
ölmesi, ölmesi gerekiyor.
Katil. Arkadaşlar bu katil.
Ne kadar soğan doğramışsın ama.
Soğanı öldürdü.
Bak hele çok mu oldu?
Çok o bence.
Yo yo.
He.
Vallahi.
O diri ya ondan öyle duruyor.
Ece dursun.
İri oldu ondan.
O zaman hepsini yapayım. Bol soğanlı olsun ya.
Aynen güzel olur.
Bir teli soğan doğramış.
İşte kıymanın yerine hep soğan kalsın.
Vallahi bir teli soğan doğramışsın anam.
Ne bir tel, benim benim bir tel soğanım yok ki. Bana soğan alınacak. Soğanım az kaldı.
Soğanı böyle harcarsan tabi az kalır. Yarın ne kadar gülecek izleyicilerimiz. Anam karışmıyor.
Tencere küçük geliyor.
Bir tane şey kırıldı arkadaşlar, kase.
Ayşe. Az önce düştü ya arkadaşlar çekirdek tabağı, o kırılmadı. Bardakları düzeltirken kırıldı.
Vallahi bir tane şey kırıldı. Kırıldığı iyi olur işte, nazar çıkar.
Ben de geçen siz geldikten sonra kırdım. Benim evde.
Geldikten sonra mı?
Hem siz varken kırıldı hem de siz gidince.
Size nazar ediyorlar, nazar. Kendiniz okun bol bol okun.
Ne ya? Nazar deveyi mezara sokar. Aman insanı mezara sokar. İnsanı mezara... <laughs> İnsanı mezara sokar.
Deve.
Deveyi kazanı.
Deveyi de kazana sokar. Ne ya vallahi?
Devenin mezarda ne işi var?
Ne oluyor? Ölmedi ya ondan. Biraz ölsün güzel olur.
Baharatın.
Gerçekten ben nazara inanırım arkadaşlar.
Ben de inanıyorum ana.
Deveyi kazana insanı mezara sokar. Ben bir ara öleceğim. Oradan.
Çocuklar ne oluyor ki?
Her şeyim kırılmaya başladı arkadaşlar. Evdeki bütün elektronik malzemelerim bozulmaya başladı. Vallahi durduğumuz yerde şu lambalar patlamaya başladı. Üzerimde halsizlik, kırgınlık, o isteme. Canım hiçbir şey istemedi. Hiç. Şunları da elimde yıkadım güzelce.
Şunun ağzını kapatayım da azıcık ölsün sonra. Buna biraz daha yağ döksen.
Ablam arıyor grupta.
Katılalım bakalım. Ağzı aç.
Hastalanmışsın.
Niye hastaladın? Geçmiş olsun.
Üşütmüşsün ne bileyim.
Orada kar yağıyor mu orada da?
Ben de hastayım ya.
Yok, burası yağmurlu.
Hmm, burası da
Bu memleketlerde senin üşütmen gayet normal bacım, bacım. Durmadan bulanık hava insan depresyona girer orada. Durmadan yağıyor, durmadan yağıyor.
senin bardaktan Ayşe bak hele.
Bakayım.
Bardağını göster hele.
Abla bardağını görebilir miyim? Ha, ben de daha yeni aldım geldim ondan.
Nereden aldın?
İndirime düşmüş de.
Yüz birden mi aldın?
Ha, iyi.
Ana. İyi kaliteli.
Dondu. Dondu bak hele.
Siz ne yapıyorsunuz? Ne yapacaksınız?
İçli köfte yapacak da bugün Ayşe ablamgile toplandık.
Ne?
Selam ver bir izleyicilerime haydi.
Ben olunca yapmam, ben gelince buraya işli köfte
Ha?
Ne bu?
yaparsınız, iyi.
Emniyete kutuya koy.
Yazın gelince sana bir teliz içli köfte yapayım.
Bilmem yedi.
<laughs>
Bana bir de ne koyuyor?
Bilmiyorum şeker koyuyor.
Aman git istemem gayrı, o ben olunca orada olacak yapacaksınız.
Abi. Ah, istemem gayrı diyor. Ben oradayken yapacaktınız.
Sen gel buraya bacım. Ben sana çiğ köfte değil, pişmiş köfte bile yaparım.
İçli köfte diyor. Ne çiğ köftesi.
İyi yapın geleceğim o zaman yapın.
Berat.
Şimdiden dipfrizleri doldurun.
Tamam.
Hani şunun birini sen mi aldın?
İzleyicilerime bir selam.
Yok.
Öteki tavuklar içeride herhalde. Aşağı sarımsağın içine bak hele.
Anne örtümü yeme, üşüdüm ben.
İçeriye oturun kızım, soba yanıyor içeride, haydi.
Anne yok.
Hayırlı sabahlar değerli takipçilerim. Biz evimize geldik akşam, dün Ayşe ablamgilde içli köfteyi yaptık. Hiç oturmadan eve geldik. Zaten bayağı geç kaldıydı içli köfte. Hamurunu çok yoğurmuşsun. Yoğur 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 yoğur. Kolumuz neye ağrıdı, dinlene dinlene yoğurdular onu da. O yüzden bayağı bir geçe kaldı. Dilan in aşağı Dilan. Hadi bir el salla videoya, el sallayalım. Videomuza el sallayalım kızım. Ayağında çorap yok, hastalanıyor ama gel. İçeride yok mu çardakta? Sarımsakların içinde de mi yok?
Allah.
Bizimki şu tarafta ya, yan tarafta. Aşağıda ağaçların dibine gidiyorlar bazen.
Anne dur. Şu tarafa gideyim.
Nereye gittiler? Nerede? O tarafta köpek dolanıyor. Eymen köpekler de iyi Yasin. Dilan in de şu işimi yapayım Dilan. İn kızım.
Anne ben bir şey Ya.
Ha de oradalar.
Alamadım.
Onları alınca ben çamaşırı neyle sereyim kızım?
De oradalar.
Ben sana da güzel teması seveyim. Ben de teması sevmek istiyorum.
Bülent çıkma kızım. Yok çıkma.
Tamam.
Çıkma. Sen bana ver, ben asarım. Dur şunu alayım abininkini, bekle.
Yok ben de sevdim. Ben beni kaldırsın.
Ben seni kaldıramam, ben uğraşamam yine. Sereyim, içerideki işlerimizi yapacağım.
Yok. Ben de hemen sevdim. Ben
O atlet. Abinin atlet. Ay kaç kız. Bayağıdır dışarıya da çamaşır da sermeye yok. Hani başka ne var? Şu benim kazağımı asayım sonra sonra giyeriz.
Geliyorum.
Akşamdan beri arkadaşlar, dün eve geldiğimizden beri tablet arıyor. Tablet yok. Annem yine de götürmedi. Çocuklar orada bana eziyet ediyor. Ben oynayacağım, sen oynayacaksın diye. Evde tableti bulamadık çocuklarına. Ki aşağı bakıyor, ki yukarı bakıyor. Yatağın yorganın arasına mı sakladılar, ne oldular çocuklar? Aşağıdalar mıymış?
Tavuğun bir tanesi yok. Beş tane tavuk var.
O tav tavukların peşinden gezeceğim öyle. Aşağı ağacın yanına neye mi gittik Yasin?
Yok orada.
Üç, iki, beş. Bir tanesi de çıkar şimdi. Belki içeride kuzlar yoktur.
Yok baktım.
Dur bir de buradan bakayım hele şu karşı tarafa, aşağı tarafa.
Şu çardağa da girmiş olabilir. Odunların arasına ne buzlamaya bak be.